Kıtaların buluştuğu bir toprak parçası olan Türkiye, zamanın iplikleriyle dokunmuş bir kilim gibidir. Eski medeniyetler bu topraklarda izlerini bırakmış, hikayeleri taşlara kazınmış ve rüzgarlar tarafından fısıldanmaktadır. Ege kıyılarından Anadolu platosuna kadar, bir zamanlar büyük şehirlerin kalıntıları bize sesleniyor ve zengin ve hikayeli bir geçmişe göz atmamızı sağlıyor. Kayıp imparatorlukların ve unutulmuş kültürlerin bu kalıntıları, bizi zamanda yolculuk yapmaya, tarihin hayaletleri arasında yürümeye ve atalarımızın kalıcı mirasına hayran kalmaya davet ediyor. Hava, unutulmuş dillerin yankılarıyla dolu, taşlar imparatorların ve kölelerin, tanrıların ve canavarların hikayelerini fısıldıyor. Bu antik şehirlerde dolaşmak, hem tanıdık hem de tuhaf bir dünyaya adım atmak gibidir. Geçmişin canlı bir şekilde hissedildiği bir dünyaya. Havada dolaşan kekik kokusu, ayaklarınızın altındaki güneşin ısıttığı taşların sıcaklığı, yukarıdaki gökyüzünün enginliği. Bu duyumlar bizi binlerce yıl önce bu topraklarda yaşayan, seven ve ölen insanlara bağlıyor. Bir zamanlar hareketli bir liman kenti olan Efes, Roma İmparatorluğu'nun ihtişamının bir kanıtı olarak durmaktadır. Mermer sokakları, tapınakların, hamamların ve kütüphanelerin kalıntılarıyla süslü, bizi zenginlik ve güç dolu bir zamana götürüyor. Heybetli cephesi ve karmaşık oymalarıyla Celsus Kütüphanesi, bu medeniyeti tanımlayan bilgi arayışını hatırlatıyor. Yakınlarda bulunan ve dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı, av tanrıçasına hayranlık ve saygı duygusu uyandırıyor. Ege Denizi'nin karşısında, efsanevi Truva şehri ovalardan yükseliyor ve adı destansı savaşlar ve trajik aşk hikayeleriyle eş anlamlı hale geliyor. Homeros'un İlyada'sında ölümsüzleştirilen Truva'nın yükselen surları ve heybetli kapıları, çatışmalar içinde yoğrulmuş bir şehrin hikayesini anlatıyor. Kalıntıları arasında dururken, neredeyse bronzların çarpışmasını, savaşçıların çığlıklarını ve Helen'in ağıtlarını duyabilirsiniz. Truva, mitin kalıcı gücünün ve tarihin döngüsel doğasının dokunaklı bir hatırlatıcısıdır. Efes ve Truva'nın bilindik yollarının ötesinde, her biri kendi hikayesini anlatan sayısız antik alan bulunmaktadır. Yamaca oyulmuş dik amfitiyatrosuyla Bergama, bir öğrenme ve sanat merkeziydi. Aşk tanrıçası Afrodit'in adını taşıyan Afrodisias, nefis mermer heykelleri ve iyi korunmuş bir stadyuma ev sahipliği yapmaktadır. İzgara benzeri sokakları ve zarif evleriyle Priene, antik çağlarda sıradan insanların günlük yaşamlarına bir bakış sunmaktadır. Genellikle kalabalıklar tarafından gözden kaçan bu az bilinen yerler, geçmişle daha samimi bir karşılaşma sunuyor.
Burada, yıkık duvarlar ve çalılarla kaplı kalıntılar arasında, insan gerçekten zamanın geçişini ve tarihin ağırlığını hissedebilir. Bu gizli hazineler, bu antik harikalar diyarında keşfedilecek, öğrenilecek ve hayran kalacak daha çok şey olduğunu hatırlatıyor. Bu antik şehirlerde dolaşırken, zamanın kırılganlığının farkına varıyoruz. Bir zamanlar bu kadar sağlam ve kalıcı olan bu taşlar, şimdi ufalanıyor, yüzyılların aşındırmasıyla pürüzsüzleşiyor. Bu zengin mirasın varisleri olarak, bu alanları gelecek nesiller için korumak ve muhafaza etmek bizim sorumluluğumuzdadır. Bunlar sadece kalıntılar değil, ortak insanlık tarihimize somut bağlantılar. Bu antik taşların fısıldadığı hikayelerin duyulmaya devam etmesini, imparatorlukların yükselişinden ve çöküşünden alınan derslerin unutulmamasını ve çoktan gitmiş eller tarafından yaratılan güzelliğin hayranlık ve merak uyandırmaya devam etmesini sağlayalım. Çünkü geçmişin bu kalıntılarını koruyarak bizden öncekilerin anısını onurlandırıyor ve miraslarının bugünümüzü zenginleştirmeye ve geleceğimizi şekillendirmeye devam etmesini sağlıyoruz.